Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün bir pazar günü. Kalktık, işimizi gücümüzü hallettik. Çocuklar da Cheerios yiyor. Derim yok. Dün söyledi, unuttum söylemeyi. Annemlerde kalmak istedi. Şarj bitti. Şarjları ayarlıyorum. Çantamı hazırlıyorum arkadaşlar. 2 gün kırmızı alarım 40 dereceyi görecek diye. Hemen Serhat panikledi. Annelere git, annenlere git. O yüzden çocukların kıyafetleri falan her şeyi hazırlayacağım. Annemlere geçeceğiz. Her ne kadar bizim bu salon daha da böyle serin olsa da orada havuz falan kurarız. Belki bir ihtimal çok sıcaktan patlar mıyız bilmiyorum. O yüzden çocukların kıyafetlerini, her şeyini hazırlayacağım. Şimdi kendime zencefilli elmalı şotumu çıkardım. Bunu içeceğim. Sonra da bir tane espressomu içeceğim. Sabahları maalesef kahveden bir şey anlamıyorum. Sürekli böyle hareket halindeyiz ya. Gidiyoruz, bir şey yapıyoruz, ediyoruz.
Mommy.
Yes. Allah'ım sen nasıl bir yakışıklı bir çocuk oldun ya Rabbim. Tüh maşallah sana ya Rabbim ya. Devran. Devran, you're so awesome Devran. You're so handsome Devran. Bak ses tonuna bak. Aşkım, you're so cutie pie. Aşkım, you're so cutie pie. You cutie pie. Annem, you're so cutie pie. No, no, no. E, E, E. E, E, E. E, E, E. Bakayım bir şey değil, ben silerim orayı. Sen rahat ol. Sen ye. Sen rahat ol aşkım, sen ye. Sen ye aşkım, yemeğini ye, ben silerim. Allah'ım o nasıl bir yeme biçimidir Devran? Al sildim, hadi otur. Hadi otur annem. Zamani çocuklar. Evet, ne diyordum? Devran değil. Derin. Annemlerde kaldı. Dün biraz huysuzlandı. İlla oraya gideceğim diye. Her ne kadar yok dediysem de anneanneler. Yani ben yok diyorum ebeveyn olarak. Annem orada hadi oğlum gel, hadi oğlum gel deyince çocuğun tabii ki aklı karışıyor. Böyle kalabalık ailede çocuk büyütmek de çok zor. Tek başına değilsin ki bütün disiplinleri, kuralları sen veresin. Her kafadan bir ses.
Mommy, mommy,
Neyse anneannesi. Tamam. Anneanne böyle işte.
mommy.
Kızım sen ne dinliyorsun orada, romantiğe bağladın? Kahvaltını yemiyorsun. Ağlayacağım var ya. O nasıl bir duygusallık?
I'm not feeding Devran. Devran, you eat by yourself because mommy's making myself a coffee. Arya, o müziği kapatsana, benim ağlamam geldi. Bu nasıl bir duygusallık?
No.
Afiyet olsun Devran. Al aşkım. Gel elini yüzünü sil.
I'm my leg.
Aa, bu arada yeni bir şey paylaşayım sizinle arkadaşlar. Ben yeni bir kanal açıyorum. Haberiniz olsun. Bu sadece çünkü bu vlogda çok böyle artık beslenme ilgili sağlıklı kiloydu fazla şey yapmak istemiyorum. O yüzden yeni bir kanal açıyorum ve <coughs> Ezgi Yildiz kanalı olacak. Anne günlüğü değil, anne günlüğü değil. Sadece Ezgi Yildiz ve benim kilo, sağlıklı beslenme, yaptığım challenge'lar hepsi o video orada olacak. Neden böyle bir şey yapıyorum? Neden burada paylaşmıyorum? Çünkü arkadaşlar bence iyi olmuyor. Çünkü burası bir günlük vlog kanalı ve vlog kanalında da bazen böyle çok bir şeyin üstüne takılı kalınca bu bazı izleyicilerin hoşuna gitmiyor. Ben de anlıyorum. O yüzden varsın orada başka bir kanal olsun. İsteyen ona şimdiden abone olur, bildirimleri açar. Çünkü çok yakın bir zamanda bu son süreçte nasıl kaybettiğim kiloları ve görüntüleri paylaşacağım. Yaptığım bütün sporları paylaşacağım. Heyecanlı bir video olacak eminim. O yüzden eğer sadece kilo ve beslenme ile ilgili merak ettikleriniz varsa o kanala gidin. Orada vlog falan olmayacak. Öyle diyeyim size. Ve haftada bir oraya video paylaşmayı düşünüyorum. Haftada sadece bir tane. Öyle. Bunu da söyleyeyim. Eğer bu videoyu yapana kadar kanalı açtıysam eğer burada paylaşırım hesabı. Siz de abone olursunuz. Bakalım kız kaç kişi abone olacak. Suyumu içelim. Zayıflayınca gamzem çıktı ortaya, farkında mısınız? Uy Allah'ım. Uy Allah'ım bu prenses. Uy Allah'ım bu prenses. Ne oldu Arya? Arya ne oldu? Söyle bana ama. Biraz önce ne dedin söyle. Söyle bana. Söyle.
Tablet.
Ama ne oldu tablete? Şarjı mı bitti? Vay annem. Aşkım niye ağlıyorsun?
Mami şarja takar, sen niye alıyorsun ki? Tablet kurbanın olsun kız senin. Ama kahvaltını bitir, tamam mı Arya? Hadi. Aferin kızıma. Okay.
I surprised my daughter with one.
Arya da kahvaltısını yapsın. Ben bir kahvemi içeyim. Ondan sonra çamaşır attım. Siyahları makineye attım. Onlar çıksın. Serim. Saat 12 gibi evden çıkmayı planlıyorum. Serhat'ın yanına uğrayacağız. Ondan sonra da Sibel'e gideceğiz. Sibel'i uzun zamandır özlediniz. Sibel'in yanına gidelim. Öyle görüşürüz birazdan. Çocukları giyindirdim. Çamaşırları ters çevirdim. Göstereyim çünkü anında kurudu. Yemin ederim 30 saniye geçmedi. İçeri geldim. Serdim, içeri geldim. Çocukların çantasını hazırladım. 2 günlük kıyafet koydum. Bu arada valizlerin içine girdik. Biliyorsunuz İngiltere'de yaşıyoruz ve burası hep normalde soğuk oluyor. O yüzden pek böyle yazlık kıyafet alışverişi yapmıyoruz. Yaptığımız zaman da zaten tatile gideceğimiz için yapıyoruz. Yoksa burada öyle nerede sen şort askılık giyeceksin yani, beni es geçin. Ben yaz kış giyiyorum ama o yüzden çocukların valizine girmek durumunda kaldım. Çünkü <clears throat> hiç yazlıkları yoktu dolapta. Ve mecburen onları her yıkadığımda da bu sefer şuraya indiriyorum. Bakın orada bir posta var zaten. Ütülenmesi gerekenler ama hiç ütüyü bulaştırmak istemedim şu an. O yüzden orada güzelce koydum öyle ütülerim diye. Ondan sonra bir dışarı çıktım, böyle bunları tekrar ters çevirdim. Çünkü çok kurumasını istemiyorum. Zaten hemen kurumuş. Ters çevirdim ki bu kısmı da hemen kurusun. Bir 5 dakika vereceğim. Ondan sonra katlanması gerekenleri katlayıp ütülenmesi gerekenleri ütü yerine koyup ondan sonra da çıkacağız artık. Bayağı bir sıcak var. En azından dedim hani şu saat 11.30 oldu. Bu tam sıcak tepedeyken çıkmayayım. Serhat'ın yanına uğramamız gerekiyor. Ondan sonra da Sibel'lere geçeceğiz. Siz de çok özlediniz Sibel'i. Biz de özledik. Sibel işe başladı bu arada arkadaşlar ve çocukların hastalığıydı falan da filandı. Yoğun bir süreç geçirdiğimiz için ne ben ne o gelebildik. Ama okulda biz her gün görüşüyorduk da birbirimizin evine gidip gelemiyorduk. O yüzden bugün de dedim ki Sibel dedim, Robin su çiçeği çıkardı bu arada. Çünkü bütün tüm <laughs> okula dağıldığı için şimdi Robin en son çıkaranlar bu arada yani. Tüm okul atlattı gitti, bir ay geçti. Robin Rosa şimdi çıkardı. Arya da görmediği için arkadaşını illa gidelim dedi. Dedim tamam. O yüzden oraya geçeceğiz. Orada da Sibel'i de görürsünüz. Sibel'e öyle bir şok olduk ki. Şimdi Sibel'i görün diyeceksiniz ki wow. Söylüyorum. Atlamayın, izleyin.
Neyse Sibel'ciğimle önce ben konuşayım, sonra sizi gösteririm.
What? I don't want.
De.
I think I do.
Is he speaking Turkish or English? Both.
Oh, I need
Devran.
Evet.
İngilizce.
Ha, Türkçe.
this. Look, look.
Benimkiler gibi.
Devran arabada uyumuştu. Yatırdık yukarı. Şimdi uyandı. Biraz kendine gelmesi lazım. Biz de buzlu kahvelerimizi içiyoruz. İçeri geçtik şimdi biraz. Burada oturuyoruz.
Do you want some of these?
Size göstereyim mi Sibel'i?
What?
Size göstereyim mi?
Gösterme hemen öyle.
Başlık parası yüz görümlülüğü.
Yüz görümlülüğü istiyorum.
Gösteriyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Selam Sibel'cim, nasılsın?
İyiyim, sağ ol Ezgi'cim. Sen nasılsın?
İyiyim. Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Evet.
Yani
Bayağı uzun zaman oldu.
Aria, come on, come.
evet. Sendeki değişiklikler de güzel fark ediyor.
Baba, can we
İnsanlar fark ediyor. <laughs>
I have
Arkadaşlar Sibel Mart'tan diyebilir miyiz?
what do you think?
Nisan.
I have plenty.
No, no. Biz seninle detoksa Şubat'ta başladık.
But where is that one?
Ben dikkat etmeye böyle hafif hafif Kasım'da, hatırlıyor musun?
Where's the one what I give you? I can't see.
Roza'nın doğum gününe var, 2 ay vardı.
Evet. Evet.
Come here.
Yürüyüş yaptık hatta seninle
Evet.
This
birkaç defa.
Evet.
is going to be my house.
Sonra Roza hastalandı falan.
Evet.
From here.
Öyle sonra Şubat'ta başladık detoksa.
Sit next to me here.
Evet.
Şubat'ın sonuydu.
Now,
27 Şubat'ta sizdeydik.
İyi, evet doğru.
which do you want?
Çünkü Arya'nın doğum gününde detoksaydık
Hey, what is?
Evet.
Oh, that's
Doğum gününde
Mart'ın başı.
Aria, come over
aynen doğum gününde
Evet.
here.
yemiyorduk.
Evet.
Kekleri falan.
Öyle Sibel de bayağıdır dikkat ediyor ve bayağı bir kilo verdi.
I want to give you something.
Sağlar.
I'm coming.
Çok da güzel kilo verdi. Güzel de gidiyor. Devam edecek.
And then come back here.
Hangi birimiz devam etmiyoruz ki? <laughs>
Hayır, devam edecek.
We're doing this one.
Ömür boyu. <laughs>
Aynen. Biz su içsek yarayanlardan bize.
Aynen.
Nefes alsak kilo olarak geliyor.
Nefes alsak.
Aria, come back.
Doğru mu?
Oksijen bana yarıyor.
Aynen aynen. Öyle oturuyoruz şimdi, çocuklar biraz oynuyor. Biraz oynasınlar, ondan sonra annemlere geçeriz. Derin de aradı, gelin dedi.
Now we can have all of them.
Devran da biraz kendine gelsin, oynasın.
I got this side, the
Derin annenlerde mi?
Aha, orada kaldı.
little one. I got the. Look, look at this crystal.
Devran. Devran da büyümüş biraz.
I'm getting this.
Devran ameliyattan sonra bayağı toparlandı.
Do you want to have this too?
Aynen.
No, that's gold, and that's gold, and
Yüzü falan değişti, çocuk kendine geldi.
Böyle
this is
Hı hı.
yanakları biraz böyle renk
silver.
Doldu.
renk geldi.
Doğru, renk geldi. Resmen renk geldi çocuğa.
It's a big one.
Rosa.
Oy tosunum benim, tosun. Tosun tosun.
Hey, careful, look.
Oh, thank you.
Kayla's recording.
Keyan.
Kayan, say hello to the camera. Kayan loves the camera.
Hello. He gives us something.
Oh, grumpy Kayan. Robin,
Let's take them in there. What?
look at the camera.
Where's the Look here.
Smile.
Cheese.
Arkadaşlar annemlere geldim. Annem bir teşkilatın içine girmiş.
Vallahi yukarılar temizledim.
Temizliğe girişmiş.
Ama duşakabin de şimdiden sonra herkese yasak.
<clears throat>
Küvette yapsınlar.
Oraya bant yapıştır. Su kullanılmamaktadır.
Çünkü detayları çok ve temiz yapmıyorlar.
Evet.
İnsan duş aldığında bir temiz su vurur ya. Gerçekten o su giden borusu yok mu?
Evet, evet.
Leş.
Anne hangi bir erkek temizliyor arkasından sonra?
Bir haftadır yani elimi vermedim. O da iki kişiyiz. Ben küvette duş alıyorum.
İşte. Neyse, good luck sana. Yorgan morgan her şeyin değil mi?
Gel. Yıkadım hepsini. <laughs> Bizim tek yorgan.
Ana.
<laughs>
Yeşil de güzel yakışmış. Yeşil pembe.
Ne yapayım, çok sıcak. Yukarıda başladım, aşağıya işte ikinci kat temizlendi.
Geldik. Çocuklar hemen bahçeye saldırdı. Babam da havuzu kuruyor çocuklara.
Aynen. Bak tertemiz yaptım, herkese yasak. Yasak.
Ay, içim açıldı.
Mis gibi yaptım.
Muhteşem olmuş.
İyi.
Gerçekten çok güzel olmuş kız. Cam resmen şey. Çok güzel olmuş. Ama bu sıcakta sen kendine nasıl büyü böyle bir işkence?
Baksana ne var?
Evet, burası daha güzel esiyor.
Burası ne güzel esiyor. Karşılıklı camlar ya şeyden.
İyi iyi. Sevindim yani banyoya giriştiğine. Çünkü banyo bir günlük iş neredeyse.
He. Çünkü salı günü çok sıcak, hiç yapamam.
Evet.
Diğer günlerde işimiz gücümüz var.
Yo yo, iyi yapmışsın.
Temizlendi bayağı.
E bitti mi şimdi?
Şey işte eşyalarımı toparladım.
Tam zamanlama süper o zaman bizim gelmemiz.
İşte yerleri sileceğim.
Aa, burayı da temizlemişsin.
Evet.
Süper.
Temizledim şunlar.
Annem burayı da temizlemiş, cillop gibi yapmış. Her şeyin çantasını ayarlamış. İyi kız, güzel. Aferin sana kız.
Vay.
Na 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 na.
Camı mahvetmiştiniz. Baksana cam nasıl oldu.
Cam mahvettiniz diyor. Ben burada yaşamıyorum ki, camı kim mahvedecek?
Gelip gidiyorsunuz. <laughs> Ben mi kirlettim?
<laughs> Gelip anne burada saç makyaj mı yapıyoruz kız ey?
Neyse temizlendi. Çatıyı da temizledim.
İyi iyi. Sen bayağı bir iş halletmişsin o zaman.
Zaten zor olan
Ha. İyi güzel. Neyse bayağı bir temizlenmişsin. Biz de zamanında gelmişiz o zaman. Nevresim mevresim hepsini attın makinaya. İyi güzel. Kadın bitirmiş.
yorganları yıkadım, nevresimleri attım. Bunlar kaldı.
Güzel.
<laughs> Kılıksız halimi çekiyorum. Kılıksız, kılıksız. Oraya çekmeseydin odası. Temizledim ama tabii eşyasına karışmadığım için.
Benim eski odam.
İyi, burada işin bitti mi?
Burada her silme kaldı, yerler sileceğim.
Tamam, sen o zaman sil, aşağıda kahvede buluşuruz.
Hı hı.
Biyo mu kaldı?
He he, bir silme kaldı.
Tamam. Anne senin bu, annemin bu çok güzel bir boya.
Siliniyor.
Resmen silme beziyle bile vur hemen tertemiz oluyor.
Ya bak
Benimki büyük hata yaptık mat seçmekle. Hadi gel annem. Büyük hata yaptık mat seçmekle çünkü yıkasan da gitmiyor. Ana mayolarını giymişler bunlar.
All by my.
Siz ne ara büyüdünüz de mayo giyiyorsunuz kendi başınıza?
Even I done it.
Kız suyun dolması 10 saate alacak şimdi. Niye hemen soyundunuz?
Mummy, do you remember how I used to tie it? Look, this under there. Take it and then pull it.
Ne kadar şanslısınız. Biz küçükken bizim babamız böyle şeyler yapmıyordu. Dedemiz böyle şeyler yapmıyordu bize. Ha? Annemle babam da var ya, yani biz küçükken bize yapmadıkları şeyleri torunlara yapıyorlar. Valla onlar da işte düşünsene, sen de çocuksun bilmiyorsun. Çocuklarınla birlikte büyüyüp gidiyorsun. Sonra içinde kalan bütün şeyi torunlara saklıyorlar. Torunlar zevkini sürüyor bu olayın. Değil mi anne? Dedim ki annem babam dedim biz küçükken bize havuz mavuz kurmuyordu.
ama bahçe müsait değildi, çalışıyordu.
İşte diyorum şimdi çocuklar sefasını görüyor. Torunlara yapılıyor. Baba o suyun dolması 10 saat alacak şimdi.
Ne yapayım ben kızım?
Neyse en azından oynasınlar yine de.
You don't have your like over and you don't have a swimming.
Bu saatteki güneş yakmaz herhalde. 3.30.
Yok yok yapmam.
Devran gel seni de giyindireyim aşkım. Tamam gel seni de giyindireyim gel. Tamam gel giyindireyim. No. Şu an yol gidiyorlar. Rozan aradı. Kendini gösterme. Dayımı göster kız.
Bir saniye, bir saniye. Yol giderken hiç müsait olmuyoruz.
Dayımı göster. Dayı ne yapıyorsun?
Araba sürüyorum.
İyi mi yolculuk? Her şey yolunda mı?
Evet. Her zaman bu oluyor kamera çekilince. <laughs>
Ya niye dayımı solluyorlar ya?
Birden önümüze girdi.
He ben de gördüm dayı birden önüne kırmaya çalıştı. Gördüm, çektim. Ne yapıyorsun kız Ezgi?
İyiyiz, keyfimiz yerinde.
Hele yengemi göster, yengemi.
Yoksa.
Ya şu el kol hareketi orada olmazsa olmuyor ha. Annem de sürekli öyle yapıyor. İlla o kol orada olacak.
Hocalar da öyle seviyor.
He he, annem de öyle biliyor musun?
Yapışıklar hepsi. Bak bak.
Hadi iyi yolculuklar size.
Çocuklar ne yapıyor?
Ben çocukları uyuttum, bir tek Derin kaldı, biraz daha uyanık kalsın. Biz de bahçenin keyfini çıkartıyoruz. Oyun oynuyoruz. Papaz kimde? Oynuyoruz. Papaz kimde? Papaz kaçmıyor ki, papaz kimde değil mi?
Ben papaz kaçtı diye biliyorum.
Papaz kimde?
Su orucunda mı?
He. Herkes su orucuna girdi dayı.
Ya o ne su?
O yüzden bira içemeyiz.
Herkes 12 mantık.
Bak mesela ben bugün 1,5 lahmacun yedim. 3 tane lahmacun yiyebilirdim ama.
1,5 mu?
He.
1,5 da çok dayı.
No.
Like all of it.
Bir bımbarın.
Dad, I'm doing a very tricky
Yeah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Listen, you've got the extra card. She's gonna pull from you. Whoever has the extra card needs to be pulled.
No, kim?
He's got the extra card, so you need to pull from him.
Tamam, sakin olun.
Sakin şampiyon.
I literally got 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Sen de rahat çektiğine göre sende.
<laughs> Gördüm.
Bende de hiçbir şey yok ki. Hepsi ayrı ayrı bende.
Ne güzel.
<laughs> What I?
Everyone's got a lot.
O kadar yırtık. Safe option.
Because I know it.
Ne yapıyorsun lan?
Oh my god.
Mal kimde mal?
Al yatıyor dayı. Papaz mı var sende yoksa?
Var.
Öyle yaptığına göre.
Bakalım çekeceğim mi?
2 times 15.
Face it that way to you as well.
30.
Baba. Baba sen ne seyrediyorsun?
Babe, you got bad, man. Oh my god, just in front.
Böyle tutun kartlarımı. Sıra tableti.
What the hell bro?
Bey bana bir kıyak geçsene.
Ama sana kıyak.
Clapping, Daddy.
Ne bakıyorsun Seyit'ce?
Ha, gözlerini kapat.
Dad, was that you that was clapping? That's good.
Hep sana mı geliyor bu papazda ya?
Şu ikisine dikkatli bakın. Bunların ikisi korkulur.
O değil değil, diğeri. Sen bilirsin.
Aha.
Baran çekti.
Baran zaten çekiyor.
Baranda. Şu an çekti değil mi?
Diyor 4-2 var mı sende? Ha, var.
He.
Now look at your eyes.
Ne kadar ciddi.
That was close. He actually pulled that and then he went, no. Tuttu, çekecekti yarıya kadar, sonra kararını vazgeçtirdi.
Fuck's sake, why did I?
You don't have it anyway.
Things, you know that.
Tuttuğu zaman var ya.
İşte. Niye onu düşünmedim ya? I was meant to pull my hand out.
Versene Seyit abi.
Allah'ım, bu nasıl bir güzellik ya.
Sanki sende ya.
Ya Seyit abi, Allah aşkına ver şunu ya.
Biraz önce Karo papaz vardı şimdi.
Dad, are you not interested?
Yeah, I said it's a well. Oh, that's a really good story.
Sende 3 tane papaz var.
Boya yapıyor telefonda.
I've got four and
Derin, göster hangisini boyadın? Derin boyadı. Çok da güzel olmuş.
I want my baby boy, yeah.
This and you can go down and look.
Bak
If you can see the tick, that means I finished it.
Bak, bütün bu tik olanların hepsini, bunların hepsini Derin boyadı. Hepsini hem de hepsini.
And these are all of the ones I partly managed to do.
Saatlerini aldı.
These are the ones I Yeah.
Bunlar da daha bitmeyenler. Tamam.
Derin, gel biraz deden sırtına bas.
No, I'm not doing that. I quit.
I quit. <laughs> Okay.
I don't know which one it is as well.
Gel biraz otur gel.
No.
Ne biçim gülüyorsun ya?
Maybe she's guessing.
O zaman rahat olalım.
Yeah, mommy's shy.
Imagine. Imagine. Düşünün ki bitene kadar senin elinde kalıyor.
2-2 olursanız var ya.
O değil kaz, diğeri. O değil.
Valelele, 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 tıkılele.
Dad, this one is gonna be the coolest one.
Üç eldir elinde şey var, işte o var, şu K'li var. Almıyorum. Üç eldir. Üç eldir. Bu dördüncü olacak. Şans benden yana.
Sen çekemiyorsun, çekemiyorsun. Yere indir, hiç bakma.
Serhat'ta kaldı.
What have you got, Bizgin?
Onlar bunlar şunlardır.
You're coming out then.
Your one's there.
Onlardır. Tamam, gel geldi, bize geldi ya.
Aa.
Sen diyordun bana gelmez ha. Hadi çek bakayım. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Sen sevindin az önce değil mi gitti diye? Serhat bak dönüp dolaşıp geliyor.
Öyle yapma. Oh. Oh.
Kimde? Sende var mı kart?
Yeah.
Did you get it again?
Var var.
I'm out. I'm out.
Sen bana vereceksin çünkü sıradaki sensin.
E ne olacak şimdi? Ha.
Şimdi benle Serhat abi arasında. Allah'ım!
Ha öyle mi oluyor?
Yeah, that's mad.
Öyle oluyor. Öyle olmuyor, öyle olsun.
Babe, bu üçüncü mü kaybedişin olacak?
Öyle olur.
İkinci mi?
Üç, ikinci olacak. İki oluyor.
Ha.
Why are you covering now? I can't get a sense.
Cause that's your cheating.
Ondan sonra finally.
Ben seçeyim mi bir daha senin yerine?
Yeah, that's mad.
Yes! <laughs> You got how many now?
It's alright, babe.
Two.
Two. For the third one, you are going.
Aşkla kazanırsın.
No, no, no. He's got two as well, innit?
Evet.
One of these two are going.
Ne? Heh, sen saz seviyorsun. Heh. Heh, otur sazını dinle.
Rüzgar çok seviyor sazı.
Evet.
Bak biliyor. O da yapacak.
Seviyorum kömür.
Bebeklikten beri baba öğretti.
Baran iki defa kaybetti. Serhat iki defa kaybetti. Ben bir defa. Şimdi üçüncü kaybeden dükkana gidecek.
Middle. No, you got that again, you dumbo.
I'm out.
I'm out as well.
Al Baran.
Bitmişti. Oyun
Ah, it's on you.
Ama bende iki kart var.
biz ben biliyorum bitiyor. <laughs>
Sende kaldı babe. Ya.
Dükkana gidecek olan belli.
Aa.
You know what's mad?
Dedim çok güzel.
Kız annem diye demiyorum var ya, çok fosforlu bir kadın. Starbucks kafe latte'si almış dışarıda paketli.
Ben gördüm, dedim ki anne bence bundan al. Bir de öbürü, onu göster.
Hangisi bu?
Niye?
Kenko'nunkini.
Bunlar da aşırı.
Bunu biliyorum. Yeah, bunu geçen 2 sene önce ben de almıştım.
Ama bu bardakta olmuyormuş Ezgi abla.
Oluyor bebeğim, oluyor ya.
Denedim sabah.
Baksana bardağın ha.
No, olmuyor.
Bak istiyorsan bardağın içinde de demleyebilirsin. Resme bak. İstersen bardağın içinde yap, istersen bardak.
It's saying.
That's how much milk you should put on the water.
Adını ben anlamadım.
Why don't you even just read it?
Yeah, it says fill to the bridge. So over here. It does say it here. Ha, annem de geldi.
Ay şalgam içer misin?
Biz dükkana gittik.
Şalgam.
Kaybetti Serhat. O yüzden içecek bir şeyler aldık. Ben sadece su aldım. Aynen vedalaşalım. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Sen çok sev. Ağrıtmıyor mu damaklarınız?
Biz bugün buradayız çünkü yarın 40 derece olacak.
Çok seviyorum olmuyor.
Çocukları yarın okula götüreceğim mi götürmeyeceğim mi bilmiyorum.
Dişleri var ya, ön arka hepsi çıktı. Yo.
Pek emin değilim. Yarın sabah işlerim var ama
Damakları için daha iyi. Patlamıştı. Damağı olsaydı patlatırdı.
bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepimiz buradayız. Saat 10.30'u geçiyor ama tam böyle dışarıda çok serin bir hava var.
Hop boy.
Güzel bir yürüyüş de yaptık 20 dakika boyunca. Öyle bir Türk kahvesi aldım. Annemle şimdi içeriz. Yulaf sütü aldım yarın için. Öyle. Bye.